Nereye gidiyorsun? Ne bu acele?
Evime.
Evine mi?
Evet. Sen evine, ben evime.
Bana gel demeyecek misin?
Gittin sen Azize. Gittin. Hiçbir şey söylemeden, haber bile vermeden öylece arkanda bırakıp gittin.
Öğreneceksin beni sevmeyi,
Devran.
Ben sana artık gel demem. Siz mutlu olun.
unutmasan da geçmişi,
Ben size gölge etmem.
Ya benim senin gölgene ihtiyacım varsa?
yaşanmışı ve bitmişi. Duyacaksın sesini senin için çarpan yüreğimin. Üzüleceksin işte o zaman, boşa oyaladığın zamana beni.